Sözlerimin başında Genel Başkanımız Sayın Devlet Bahçeli Beyefendi'nin de selam ve muhabbetlerini iletiyorum. Aziz Kütahyalılar, Kütahya ilimiz tarihi ve kültürel özellikleriyle müstesna, milli mücadeledeki yeriyle kutlu bir diyardır. Her sokağında samimiyet, her hanesinde helal kazanç vardır. Vatan müdafasına ev sahipliği yapmış, her karışı şehit kanı, her köşesi şehitliktir. Binbaşı İsmail Hakkı Bey komutasındaki 350 kişilik müfrezenin İngilizlere Kütahya'yı dar etmesi hala milli hafızalarda gururla anılmaktadır. Kütahyalı Elif Ana'nın fedakarlıkları unutulmamıştır. Kütahya bir beyliğin nasıl devlet olduğuna, bir avuç alperenin nasıl cihana kafa tuttuğuna şahitlik etmiştir. Dolayısıyla böyle bir tarihin ve mazinin şehrinde sorumluluğunun farkında olarak hizmet etmek, ecdada layık şuurla, gönülden ve aşkla çalışmak gereklidir. Hamdolsun Kütahya'da bu sorumluluğunun farkında bir belediye başkanımız ve çalışma arkadaşları vardır. Bugün de bu sorumlulukla hazırladıkları ve Kütahya'nın vizyon projelerinden birisi olan Kanal Kütahya'nın ilk etabı olan Bekir Avlupınar Caddesi yayalaştırma projesinin açılışında bizleri buluşturmuşlardır. Çehresi değişen caddesiyle, yürüyüş yollarıyla, dinlenme alanlarıyla ve akıllı şehir uygulamalarıyla Kütahya'nın cazibe merkezi olacak ve tıpkı adını aldığı merhum Bekir Avlupınar gibi Kütahya'ya değer katacak bu proje vesilesiyle başta Belediye Başkanımız Profesör Doktor Alim Işık hocamıza, çalışma arkadaşlarına, meclis üyelerimize, Kütahya'ya hizmet yolunda taş üstüne taş koyan herkese, Kütahya sevdalılarına şükranlarımı sunuyorum. Teşekkür ediyorum.
Bugün burada hayırlı bir iş için bir araya gelmiş bulunmaktayız. Öncelikli olarak bu eserin Kütahya'mıza kazandırılmasında emeği geçen başta Belediye Başkanımız Alim Işık olmak üzere tüm belediye çalışanlarımızı, belediye meclis üyelerimizi tebrik ediyor, kutluyor. Daha nice eserlerin açılışında bizleri bir araya getirmeleri için de Cenab-ı Allah'tan dua ve temenni ediyorum. İnşallah Kütahya'mızda Sayın Cumhurbaşkanımızın önderliğinde birçok hizmet, akabinde çalışma, kamu kurum ve kuruluşlarında yenilenme, altyapı, üst yapı çalışmaları aksamadan devam ediyor. Kamu kurumlarımız, belediyelerimiz de bunun bir parçası. Sayın Belediye Başkanımızın önderliğinde de birçok hizmetin altyapısı, projesi ve açılışları gerçekleştiriliyor. Tekrar hayırlara vesile olmasını temennisiyle bizlere yalnız bırakmayan Afyon Belediye Başkanımız da dahil olmak üzere değerli Genel Başkan Yardımcımıza teşekkürlerimi ifade ederek sözlerime son veriyor, saygılarımı ifade ediyorum.
Kütahya Belediyesi'nin yaptığı Bekir Avlupınar Caddesi'nin açılışı için buradayız. Bu cadde için emeği geçen herkese minnetlerimizi sunuyoruz, teşekkürlerimizi ediyoruz. Kütahya için, Tarihinde şimdiye kadar taş üstüne taş koyan bütün büyüklerimize, belediye başkanlarımıza Allah'tan bir kere daha rahmet diliyoruz. Yaşayanlara uzun ömürler diliyoruz. Şu anda Bekir Bey'in evladı Ahmet Bey de burada aramızda, yanlış bilmiyorsam. Kendisi de eski bir belediye başkanıdır. Seramik ustasıdır. Ne mutlu ki babasının adını böyle bir yerde yaşatıyoruz. Değerli hocam, Sayın Belediye Başkanım, bu çok önemli bir incelik, nezaket. Bu memlekete hizmet etmiş insanlarımızın, büyüklerimizin tarihe mal olacak şekilde isimlerinin verilmesi, Türk'ün örfünde, adetinde, ananesinde de olan bir gelenektir. Ben şahsınızda bütün çalışanlara çok teşekkür ediyorum. Sayın Genel Başkan Yardımcım, çok kıymetli ve çalışkan bir valimiz, çok kıymetli ve değerli bir belediye başkanımız var. Cumhur İttifakı'nın en güzel meyvelerini inşallah Kütahya'da alırız sizin de sayenizde. Bu vesileyle hepinize saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Şahsınızda bütün partime ve sizlere de tekrar hoş geldiniz diyorum. Sağ olun.
Sizlerin bize verdiği güç, kuvvet, inanıyorum ki bundan sonraki açılışlarımızda da bizi daha çok çalıştıracak ve şehrimize daha çok eser kazandırmak için belediye çalışanlarımızla birlikte sizlerin emrinde olmaya devam edeceğiz. Belediyemiz çalışanları başta olmak üzere yüklenici firmanın değerli çalışanları ve emeğe geçen tüm kurum ve kuruluşlarımıza ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Huzurunuzda bu projeyi onaylayan, şehrimize kazandırılması konusunda belediye meclisimizde oy birliğiyle geçmesini sağlayan tüm meclis üyelerime de şükranlarımı sunuyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Sayın Genel Başkanımıza böyle bir günde bizi yalnız bırakmadığı için ayrıca teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun.